Sen bu avukatını takıp da peşine geldin ya şirkete. Ben o adamın gözlerini gördüm Ali. Zehir, alev ateş. Hatta siz gittikten sonra biz biraz böyle bir Erol'la laflayalım dedik. Erol'un eli ayağı titriyor. İnanılmaz.
Sen geç dalganı geç. Mahkemede görüşürüz. Son gülen iyi güler.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Uzak Şehir bu akşam bizimle beraber. Arkadaşlar şimdi şöyle, bugün 3. fragmanla tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Bu akşam bizimle beraber de bakın şimdi arkadaşlar, şimdi sözde boşanacaklardı değil mi? Sözde boşanma davası var. Sözde boşanma ile ilgili işlemler yapılıyor. Ama şöyle baktığımızda arkadaşlar, sanki boşanma değil de artık gitgide aşka dönüştüğünü sanki görüyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu bir aşk mı? Bu bir boşanma mı? Boşanmak bazen aşka yelken atmaktır arkadaşlar. Öyle değil mi? Şöyle baktığımızda sanki işler yoluna girecek ve artık o boşanma olayı da bitecek arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Böyle sevinçli olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.